PlayStation'da Goat Simulator var. Hem de 3.
Bugünlerde de aynı.
bölüm.
İki çağrıda ses var, beş çağrıda yok.
Birinci bölüm yetmedi. Üçüncü bölüm ne? Abi yapacak hangi üçüncü bölüm? Abi çok mu?
Sorunun neden kaynaklandığını öğrenmek için aradığımı söyledim.
İngilizceymiş. Çok güzel.
Ona göre müdahale ettim.
Abi hangi İngilizce değil? Kamyon bir otobüs şöyle uçtu zaten.
Gruplardan da yazmıyorsun. Sadece Elif Hanım'a yazmışsın.
Ama başladı. Hello.
Onun dışında giden saatlerde hiçbir bilgi vermiyorsun.
Yok. Ana baksana ismim.
Bu durumda bize bilgi vermen gerekiyor dedim.
Yeni kaydet.
Bugün anlık olarak yazarım. Geldiği an çağrıya beraber bakarız
Goat Simulator heyecanlıyım çok. Abi hadi ya.
dedi.
Bir oyun için 1 milyon saat bekliyorum. Evet. Evet. Abi geçti. Abi iki tane. Ah. Anam ne oluyor? Bak. Bölüm abi yeni bölüme geldim. Buradan ana. Vah. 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 Abi, abi, ah, ah, ah. Keçi kaçtı, kaçtı, ne çıkın da. Evet, evet. Aynen de üç kişi. Üç, hop. Lan gel hop it. Bitirdik. Harita var mı?
Yeni oyun mu?
Harita var mı? Hani? Ben gidiyorum şu an. Ben de bir şöyle üstte hiç görmüyoruz. Ben bacaklaştım. Burası. Abi yaşı. Merhaba arkadaşlar. Tövbe tövbe. Yok. Anam anam. Bomba girmeyecek zaten. Ben videolarda hep onu görüyordum. Abi nasıl buradan çıkacak? Bunun üstünde kesin bir tane güzel vardı.
Hayşime değişik. Yok. Bana ne umurumda değil yani. Kuptanlar. Abi ne yapacağım? Evet. Hayır. Bakın. Nereden benim karşı? Öyle bir. Ana! Bir tane geç. Ben sanki GTA'da keçi kostümü almış gibi. Kobra atla. Gıttı. Ben bir işi benim yanımda. Bakayım. Kıt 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 yumurtam çok. Keçilerimi kaçacağım. Kaçıyorum bir yerden ben. Bıktım artık bir yerden.
Keçi bir yerden kaçmışsın. Haberlerde böyle. Kulüp kulüp. Anam orada İngilizce var senin. Sen çillak İngilizce oy. Bak. Hop. Aman işte ne yapıyorsun? Kakao. Geldim. Yan dolmuyor. Tamam.
My man. Whoa, it's a ghost. I can't believe it.
Neden bu hayvan çalıştı? Oha. Oha, uyu kaç. Kaç, ben senin halin. Ya kaç. Kaç. Oha, götürüyorum onu. Onu mezarlığa götürüyorum. Gel. Bye. Üç. Hop. Kendi evine gidiyor. Ona araştırı takılırlar.
Gidiyor. Güç takımlar. Yanıyorum. O. O Fener beni itti. Oyun bitti. Abi çıkışta mı? Bir tane benim gibi Goat Nation çıkışabilir. Şimdi oranın gizemini çözme vakti. Bayramı taşıyor. Bu ne? Goat Nation. Lan Goatlar en iyisi. Niye Goatlar satılır? He? Niye? Niye? Goatlar en iyisi. Anam yanlışlıkla Goat ettim. İnşallah kankilerim bana kızmaz ya. Goat öldürdüm, kızmaz. Goat. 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 Düşecek.
Bak ne yazmış Yusuf Bey? 3 girişeyim fakat çok ağrım var.
O.
Özel durumumdan kaynaklı.
O. 13. O fan ne yaptı anam?
Ağrı kesici aldım.
Düştüm.
Etki etmedi.
Hı,
Gel.
Eşim gelsin ile kullanmaya gideceğim, bilginiz olsun.
Gel eşek. Bunu anne.
anladım. Kanıyorsun yani.
Gel.
Geçmiş olsun diyeyim. Ne denir?
Gördüler.
Torpil göndereyim mi?
Görmediler.
Bir ihtiyacın varsa.
Gel gel gel. Hiç kimse beni görmesin. Ya. Ne oluyor? Ne oluyor? Aa! Tövbe tövbe. Cam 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 bir. Abi bir tane bir ya ondan. Ben de bu oyunda kemik koyacağız, anlamadım. Hocam, hocam benim. Taşın gelir mi? Abi geçebilir miyim? Abi Fakir daha da kolay. Abi en kolay oyun bu değilmiş. But in your face. What? Goat burada. Kimse beni görüyor mu? Benim gibi Ronaldo çok iyi. Çok bari derle dokuzayım.
Elif'e yazdım, sen ilgilen şununla dedim. O da ona yazmış, sana yönlendirdim abi.
Oha.
Sen çalışıyorsun. Dedim iyi hissederse gelsin. Ben soramam yani, değil mi? Nasıl sorayım?
Nasıl canım de? Geçti mi, çok mu geliyor şimdi?
Görsel at.
Ha.
Akka benim dedem buradan atladı benden geberci God. Buradan ne yapacağım? Ben şöyle dedemin yanına mı gideceğim? Kaç? 12 dakika. Geçer mi 13 dakika. Bana vereceksin o arabayı. Ana! Ana! Benim. Anne. Lan. Ben seni öldüreceğim.
Nasıl çalışıyor mu?
Arabaya bindim. Anam bak arabaya bindim. <laughs> Gidiyorum God. God kaçıyor. Oo, kaçıyorum. God kaçıyor. God kaçıyor. God kaçıyor. God, uy. Çok gidiyorum. Anam birazcık acıktım. Goat'a çıktı. Goat arabasını buraya park ettim. İyi. Yine arabadan indim. Kendime yiyecek alacağım. Süt falan var. Yok. Ben bu yiyecekleri hiç de sevmiyorum. Başka bir tane yemekçi bulsam iyi oluyor arkadaşlar. Gift atayım mı onu? Ya. Abi çalışanlar bana kızmayın. Ne olur. Hadi gidiyorum. Goat gidiyor. Arabaya binmiş. Arabaya binmiş keçi gidiyor. Arabaya binmiş keçi gidiyor. Hadi bakalım. Demek takalım. Arabaya bindim. Bir de hala şurayı. Ama lan abi. Abi arkadaş şey. Trafik magandaşı. Trafik magandaşı keçi. Ne dedi o şimdi? Evim ben geliyorum. Nereden geliyorum? Burada ne varmış?
Burada hiçbir şey yokmuş. Geri çıkış. Maganda gidiyor. Maganda. Şeyde Maganda. Maganda arabayı kaza yaptı. Keçi olan Maganda arabayı kaza yaptı. Şey yaptı, pardon, ha yaptı. Tık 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 tık. Ben ne diyorum? Bana ne ya? Bana ne? Açılıyor. Arabam bari kırmıyor. Arabam güzel. Kim benim? Bir yerden gideceğim. Ben trafik magandası gibi olmak istiyorum. Gidiyorum. Gidiyor God. Hiç kimse buna şaşırmıyor. Polis arkamdan geçti ama polis benim maganda olduğumu bilmiyor. Yeşil ışık yandı, geçelim. Yeşil ışık yandığında geçmeyi unutmayın oyunda da. Ben şimdi nereye? Arabam, arabam, arabam. Abi aç lan kapıyı. Açın lan. Oha. Kırdım lan. Bana kırmızı ışık yandı. Hayır, kırmızı ışıkta duydum. Kırmızı ışıkta geçtim arkadaşlar. Şimdi başım dertte. Kırmızı ışıkta duyun. Yeşil ışık yandı, yeşil ışık yandı. Geçelim. Hiç kimseyi ezmek istemiyorum. Yeşil. Anam. Aa! Aa! Arabam, arabam, arabam. Arabam gitti. Yine Oldu gidiyorum buradan. Şöyle okula geldi. Köyden zaten. Onu kırmızı ışık yandı. Durmamız lazım. Yeşil ışık geç. Polisler beni görürse var ya, ağacıma yapar gidiyorum. Mağaraya gidiyorum. Lan mağaraya girmiyorum. Neyse polis bey. Polis! Aa, evet ya, aa, başım dertte kaç. Kaç polisler beni. Anam kaç polisler beni kovalıyor. Ben ne iş yaptım? Ben ne iş yaptım hocam? Ya ben de Geçin 20 dakika olmuş. 20 dakika olmuş anne. Lan ben nereye tekrardan buraya kaldım? Tövbe tövbe.
Matematiği bitirelim mi? Pardon.
Ben gidemiyorum. Abi geç olmaz. Geçiler geliyorum. Ben polise çarpıyorum. Otur. Polise çarptım Allah.